Çünkü hadi kalkın Luna Park'a gidelim.
Yes!
Gidelim mi? Hazır mısınız?
Evet. Gidelim. Evet. Ela ne olacak? Ela'ya ne yapacağız?
Ela'yı da götürelim.
Baba hayır olmaz.
Niye?
Annem çok izin vermez ki.
Ya boş versene sen ya.
Ya, tamam baba ben saymıyorum. Ben annemin yanına gidiyorum. Anne.
Çocuklar çocuklar çabuk çabuk çabuk. Çantayı alın çantayı. Gelin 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 çabuk.
Anne koş. Babam Ela'yı götürüyor.
Çantayı alın çantayı çabuk, onlar geliyor. Çabuk çabuk ben de bebeği alayım. Mısınız? Çabuk onlar yemeden çıkalım.
Hazırız.
Koşun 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 arabaya arabaya arabaya.
Hazırız. Poyraz baba. Koş koş.
Çabuk çabuk çabuk.
Poyraz koş.
Çabuk Elif annesini çağırıyor. Yakalamadan gitmemiz lazım. Çabuk hemen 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 çabuk.
Evet evet evet.
Hemen araba binelim çabuk koş koş koş.
Tamam.
Çabuk çabuk hadi binin binin çabuk çabuk. Poyraz sen öne geç. Çabuk çabuk hemen hızlı hızlı. Dur ben Poyraz'a oturtayım dur.
Sen yanıma gel koş hadi.
Poyraz gel Poyraz çabuk çabuk çabuk. Anne geliyor anne geliyor çabuk. Ben bebeği de yerine koyacağım ama bekle. Bebeği de koyalım hemen. Sen de böyle geç kızım. Evet tamam. Poyraz kardeşine iyi bak tamam mı? Eğlence merkezine gidiyoruz var ya, sizi her şeye bindireceğim tamam mı? Hadi çabuk rahat durun. Hadi hadi çabuk çabuk.
Ne oluyor Elif, neden bağırıyor bu kadar?
Anne, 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 babam Poyraz'ı da Hatice'yi de Ammar'ı da alıp Luna Park'a gitti.
Kızım ne oldu? E sen niye gitmedin?
Anne çünkü Ela'yı da götürdüler. Ben de sana haber vermeye geldim.
Ne? Sen şaka mı yapıyorsun?
Hayır.
Kızım yeni doğmuş bebeği niye götürdüler bunlar?
Bilmiyorum.
Elif ya niye izin verdin anneciğim ya? Çıktılar mı yoksa evdeler mi?
Hala çıkmadılar, yoldalar değiller şu anda, oradalar. Koş yetişelim.
Ya ne diyorsun ya? Koş koş hemen yakalayalım onları. Salonda galiba hazırlanıyorlar. Sesleri geliyordu bana. Elif onlar çıkmadan hemen onları bulmamız lazım.
Hayır. Çıktılar, çıktılar.
Şaka yapıyorsun. Ela'yı götürmüş.
Bak kapı açık kalmış.
Bir dakika dur. Ne? Ela'yı götürmüş olamazlar Elif. Babam böyle bir şey yapamaz Elif. Gitmişler mi?
Anne gitmişler.
İnanmıyorum gerçekten gitmişler.
Beşikler.
Beşik boş mu? Elif sakın bana Ela'nın orada olmadığını söyleme. Ela'yı da götürmüşler. Elif onlara yetişmemiz lazım.
Anne dur sesini kapatayım gelsin.
Şuraya bak. Yemeğini yemişler. Sofrayı da burada bırakmışlar gitmişler ya. Elif şunları görüyor musun Elif? Haber de vermiyorlar.
Anne ben şu an iyi mi yaptım, kötü mü yaptım?
Kızım tabii ki de çok iyi yaptın.
Düşünsene.
Aferin anneciğim sana. Şimdi onlara iyi bir ders vermeye hazır mısın?
Evet onlara peşinden
Elif yetişmemiz lazım. Puseti de götürmüşler ya. Ela'nın pusetini de almışlar.
Anne telefonumu da alayım. Bak telefonu da almayı unutmuşlar.
Al telefonunu. Ara bakalım ara neredeler? Çabuk çabuk çabuk. Hemen arıyorsun babana. Nerede olduklarını bir öğrenelim. Taksi çağırıyorum ben de.
Tamam.
Nerede diğer telefon? Heh, ben de şuradan hemen bir tane taksi çağırıyorum ve peşlerine düşüyoruz tamam mı? Luna Park dedin değil mi? Tamam hemen yetişiriz.
Evet.
Sen merak etme.
Canım babam.
5 dakikalık yol nasılsa orada onları bak nasıl kıstırıyoruz. Çalıyor mu?
Evet çalıyor.
Açsın telefonu. Siz neredesiniz?
Baba.
Efendim?
Neredesiniz?
Biz parka gidiyoruz.
Nereye?
Luna
Luna Park'a gidiyoruz.
Ya sen bana sormadan Ela'yı Luna Park'a nasıl götürürsün onu söyle.
İyi yaptım. Oh canıma değsin. Kızımı da götürüyorum.
Ben şimdi senin arkandan geliyorum. Sakın bir yere ayrılma.
Sen yetişemezsin ki ben şu anda ta gittim Yalova'dayım.
Ya biz sanki çok mu uzaktayız? Sen merak etme, ben taksiyi aradım bile. Hay kızım doğru söylüyor, bak sesi eğlence merkezinden geliyor.
Ya gelmeyin, ben getiririm, gelmeyin.
Ben geliyorum, sen bekle beni orada. Elif düş önüme, kapat telefonu yüzüne. Kapat telefonu kızım, yürü. Elif önüme düş.
Anne sesi nasıl Luna Park'tan gelecek?
Baskın, baskın yapıyoruz. Koş, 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 koş. Koş, koş, koş.
Anne.
Anneciğim taksiyi çağırdım. Sen merak etme.
Anne Hatice bir de benim terliklerimi giymiş.
Taksi geliyor. Terliklerini mi giymiş?
Baksana terliklerini orada bırakmış.
Senin terliklerini mi giymiş? Şuna bak Elif ya. Arabayı da götürmüşler. Bak görüyor musun Elif? Gel şimdi taksi geliyor. Tamam mı? Merak etme. Şimdi onlara yetişeceğiz anneciğim. Sen hiç merak etme. Çağırdım. Şimdi geliyor, bekle burada.
Var ya arkamıza geliyorlar, inşallah bize yetişmezler ha.
Onlar yetişemezler Sadık enişte.
Evet ya.
Öyle deme bak, yetişirse var ya çok kötü kızar bize. Ben sana söyleyeyim.
Yok yok. Onlar daha gelecekler.
Ama Luna Parkı var ya, bütün oyuncaklara bineceğiz ha. Ama bir baksana Ela ne yapıyor? Arkada duruyor mu?
Duruyor Sadık enişte.
Poyraz ne yapıyor?
Poyraz da orada.
Bak Elif gelmedi var ya çok pişman olacak sen seni.
Evet çok kötü
Bence de.
He.
pişman olacak.
Neymiş ben gelmiyormuş, annesini çağırıyormuş. Terbiyesiz hemen bizi sattı la.
Dedik ama geldi ya.
Boş ver, hadi şimdi eğlenceye gidiyoruz. Onlar gelene kadar biz bütün oyuncaklara bineriz zaten, merak etme.
Çok pişman olacak Elif gelmediğine.
Boş ver, siz sesini çıkartmayın, vallahi bizi yakalarsa kötü olur ama. Beni satmayın ha.
Yok yok.
İnşallah hep öyle diyorsunuz ama sonunda satıyorsunuz. Şimdi eğlenmeye hazır mısınız?
Hazırız evet.
Evet.
Poyraz, eğleniyor muyuz? Evet, ne yapıyoruz? Hadi gidiyoruz o zaman.
Anneciğim geldik Elif, görüyor musun nerede olduklarını? Orada saklanıyorlar, orada bir şey konuşuyorlar galiba.
Konuşuyorlar.
Hadi gel bakalım, yavaşça yaklaşalım. Elif bir dakika, fark ettin mi Ela'yı arabadan indirmediler. Hepsi indi Elif.
Evet.
Ela hala arabada, görüyor musun? Ela'yı yalnız bıraktılar. Koş düş önüme. Git git git, yavaşça git yanlarına. Eğil eğil eğil. Gel. Bir şey diyorlar. Ne diyor?
Elif de gelmedi şimdi.
Bütün oyuncaklara biniyoruz. Öyle dediler. Arabamız burada. Bir dakika gel.
Biz de eğleniriz.
Gel.
Hadi gidelim.
Nereye gidiyorsunuz siz?
Nereye
Aha.
He?
gidiyorsunuz siz?
Nereye gidiyorsunuz? Ela nerede?
Siz nasıl geldiniz ya?
Arabanın kapısını aç. Çabuk arabanın kapısını aç. Ela. Ela'yı burada bırakmışlar. Orada sohbet ediyorlar.
Biz Ela'yı almadık ki.
Çocuk umurlarında değil.
Elay.
Açsana. Aç şu kapıyı aç. Ela. Ela nerede ya? Bu tarafta galiba. Dur bulamıyorum çocuğu. Ela. Ela? Ela nerede?
Ela'yı almadık ki biz.
Ela'yı almadık.
Nasıl almadınız ya?
Almadık.
Evde bıraktık.
Gördüm.
Evde bıraktık.
Hay gördüm.
Annemin yanına bıraktık.
Ela nerede?
Biz Ela'yı almadık ki. Siz evdesiniz diye eve bıraktık.
Nasıl? Ela evde de yok.
Almadık.
Ne diyorsun sen?
Annemin yanına bıraktık.
Ne?
Evet.
Ela'yı teyzesine bıraktık, teyzesine.
Şaka yapıyorsun. Ya siz dalga mı geçiyorsunuz ya?
Evet.
Ya ne ara? Bir dakika Ela.
O zaman niye bana söylemedin baba, ben de gelseydim?
Annen üst kattaydı. Bir dakika. Ela şey anne. Ya anneleri üst kattaydı. Üst kata mı götürdünüz Ela'yı?
Evet.
Evet.
O puset boştu, boş, boş.
Sen şaka yapıyorsun.
Sizi kandırdık.
Ah ah ah.
Annen de mi işin içinde?
Aha sırf
Evet.
Elif bizi isyon ettiği için.
Annesi de işin içinde. İnanmıyorum.
Elif geldi bizi isyon etti ya. Biz hemen bebeği yukarı bıraktık.
Evet. Aa inanmıyorum.
Boş pus. İşte böyle
Siz bizi
Şunlara bak.
olur.
kandırdınız, biz de
Şimdi size öyle bir ceza vereceğim ki.
Hadi gidelim oyuncaklara.
Sizi var ya gondola.
Sadece biz bineceğiz değil mi anne? O bütün oyuncakları sadece biz bineceğiz.
Hayır. Onları en korkunç olana bindireceğim. Gondola bindireceğim.
Hayır.
Yürü.
Hayır sakın.
Düş önüme. Gondola bineceksiniz. Elif gel kızım. Gel bakalım. Siz var ya siz çok
Teyze ben
Sen neyle
fenasınız ya.
bayılırım gondolda.
geldin?
Taksiyle geldik peşinizden.
Üşüyemeden taksiyle mi geldin?
Elif Allah'tan ki bana sizi ispiyonladı yani. Yoksa benden habersiz var ya siz bunun hesabını ödeyeceksiniz ya.
E ne oldu?
Düşün önüme bakalım.
Hadi gidelim.
Cezalısınız siz.
Anne gece gizlice bir gün buraya gelelim valla istediğimiz kadar eğlenelim.
Bence de. Bence de Elif. Onlara iyi bir ders vermek lazım.
Başka?
Haydi yürü.
Başka sen olmayacaksın başka.
Elif. <laughs> Bağırmayın birbirinize anneciğim.
Ama Elif'e ceza, Elif hiçbir şey bilmeyecek.
Elif ve bence sen cezalısın.
Ha.
Haydi bakalım.
Gelin buradan gelin.
Haydi çocuklar, eğlence merkezine geldik.
Anne şişme teyze bir şişme oyunu.
Orası kapalı ama galiba.
Hayır bak.
Açık mı? Tamam.
Evet.
Gidiyoruz o tarafa, orada karar veriyoruz neye bineceğimize.
Vallahi güzel.
Haydi. Koşun. Koşun çocuklar. Haydi bakalım.
Elif koşma için.
Bakalım neye bineceklermiş çocuklar. Şişme oyuncaklar diyorlar. Orada dönen bir şeyler var. Bir sürü oyuncak var. Bakalım neye binecekler. Oradan gidiyorlar. Oradan değil, bu tarafa, bu tarafa gelin. Haydi çocuklar. Gelin bakalım. Koş koş. Poyraz Ali. Aha, o da düdü diyor ya.
Poyraz gel.
Sonra bineceksin ona, tamam mı? Şu anda değil. Evde senin var zaten aynısından. Hadi gel aşkım. Oyuncaklara götüreyim seni.
O bizim değil oğlum, o bizim değil.
Hadi babası al bakalım Poyraz'ı.
O bizim değil, o bizim değil.
Önden gittiler bak, bizi bıraktılar. Kaybolacaklar. Burası bayağı bir kalabalık. Elif, Hatice, Ammar. Yan yana, yan yana durun, ayrılmayın tamam mı? Elif çok kalabalık bugün. Yan yana durun. Hadi bakalım. Poyraz hangisine bineceksin?
Anne ben bununla çok eskiden binmiştim.
Hangisi?
Ben arabalara binmeye gidiyorum.
Tabii ki de.
Şey havuz olan.
Tabii ki kızım. Ay.
Ulan ben arabalara binmeye gidiyorum.
Onlara mı bineceksin?
Evet hadi sen o çocuklara git.
Ammar binecek mi?
Evet.
Binebilir misin?
Bilirim.
Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Hadi çocuklar gelin.
İğrençsiniz.
Hayır.
Nereye gidiyorsunuz?
Tamam benim.
Buraya mı?
Evet.
Evet, oyun alanında.
Sen buraya gireceksin mi Ammar?
Evet.
Beraber hepsi buraya mı girsin o zaman?
Gitsin, hepsi gitsin.
Hadi hepiniz buraya giriyorsunuz o zaman. Haydi bakalım. Geçin çocuklar. Elif. Anneciğim buraya bindiniz ya.
Vallahi devrilecek korkuyorum.
Devrilecek şimdi. Hatice. Bak şimdi Poyraz'ı da bindirmeye çalışıyoruz.
Ya çekil yanımdan.
Hadi yarış.
Devrilmez Elif, devrilmez. Hadi yarış. Poyraz koş.
Eğlendiniz mi?
Evet.
O zaman şimdi size bir mısır alayım mı?
Evet.
Haydi o zaman bardakta mısır alalım çocuklar.
Ufak var olsun.
Evet, ufak boy bardakta mısır 3 tane. 3 tane mısır alıyoruz.
Hayır, iki tane ben yemeyeceğim.
Sen yemeyecek mi? Tamam ben yerim. 3 tane olsun. 3 tane de bardakta mısır alalım. Sade mi olsun senin? Ama senin sade mi olsun?
Sade.
O zaman benim de sade. Üçü de sade. Üçü de sade olsun. Buradan da eve gidiyoruz, tamam mı? Ela'yı bıraktınız. Madem. Şimdi Ela'nın yanına gidiyoruz.
Aa, hayır, şu şekerden alayım.
Neyden anneciğim?
Horoz şeker.
Patlamış mısır mı?
Hayır, horoz şeker.
Horoz şeker mi? Hayır. Poyraz görmesin şekeri. Hayır. Poyraz da isteyecek bu defa. Dişleri çürüyor, tamam mı? Haydi bakalım o zaman.
Poyraz evde çikolata yer.
Elif, videonun sonuna geldik anneciğim. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve
Ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
hoşçakalın. Nereye geldik anneciğim bugün?
Altınolmadık evimizde kalıyoruz bugün.
Evet, bugün Altınova'daki evimize geldik arkadaşlar. Poyraz Elif Yalova'da çok sıkıldı. Hafta sonu okulda yok. Yarın da 19 Mayıs değil mi? Resmi tatil derken biz ne yapalım dedik bugün? Altınova'daki evimize gelelim dedik. Poyraz nerede şu an Elif? O da dondurma yiyor galiba değil mi? Dur kapıyı kapatalım. Hii, bakayım dondurmasına. Poyraz sakın üstüne sürme, tamam mı anneciğim? Hadi gel bakalım. Gelin çocuklar, Elif şifreyi aç bakalım sen. Hemen evimize gidelim bakalım.
Hadi gidelim.
Poşetlerimizi almadık. Elif bekle anneciğim. Poyraz Elif bekleyin bakalım çocuklar, babanız da geliyor. Evet, poşetlerimizi aldın mı? Hadi bakalım, gelin bakalım. Elif bayağıdır da gelmiyoruz değil mi? Özledik anneciğim buradaki evimizi. Hadi bakalım gel. Geçin bakalım. Binin bakalım asansöre. Geç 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 geç. Koş Poyraz, asansöre bas bakalım anneciğim. O 3'teymiş asansör Elif.
Oo, çok bekledim.
Şimdi inmesini bekleyelim. Yok gelir şimdi anneciğim. Bekle bakalım şimdi. Evet, asansörle hemen çıkalım.
Elif özledin evini. Ama dondurma yiyorsun.
Elif odasını çok özledi değil mi? Elif odanı özledin mi anneciğim? Evet, Elif'in burada çok güzel bir odası var değil mi?
Bir sürü eşya getirdim.
Eşyaları. Evet hepsi... Abi.
Anne şemsiye ne kadar.
Nerede çantan? Arabada kaldı.
Sen sonra getir.
Neyse baban sonra alır, tamam mı? Hadi gel bakalım.
Çantamı da getirir misin?
Getir babası, getir getir. Elif tutun asansörü. Fazla da tutmayın bak, bozulur böyle biliyor musun? Sakın basma, bozacaksın. Hayır Poyraz yapma, bozacaksın. Hayır hayır. Yapma Poyraz. Ay Elif asansörde kalacağız, yapma.
Geçiyoruz hadi.
Görüyor musun bak asansörü bozmaya çalışıyor. Yapma. Poyraz bak. Baban geldi, baban geldi. Bozacak bu asansörü.
Bin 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 bin.
Durmadan basıyor.
Basma basma.
Gel. Bastın mı ki?
Tamam hadi gidiyoruz.
Babası çık bakalım şöyle. Bastım, yanlış basmadın değil mi?
Bastım mı? Basma basma.
Basma. Poyraz bak senin yüzünden asansörde kalacağız oğlum. Basma şu düğmelere.
Niye ikiye bir basıyorsun ya?
Bak bir yandan dondurma yiyor, bir yandan da Elif tuşlara bas. Ay ne oldu?
Aha.
Az orada kaldık.
Ne oldu şimdi?
Kaldı. Bir anda durdu.
Bir dakika. Çık bir dakika dur. Işıklar söndü.
Poyraz her tarafa basma dedim ben sana ya.
Ne yaptın sen? Poyraz sen ne yaptın?
Kaldık. Aferin bize. Aferin.
Elif burada kaldık gerçekten kızım. Dalga mı geçiyorsunuz siz şu anda? Tuşlara bassana, bir şey yapsana.
Ne yapacağım ben?
Nasıl ne yapacağım? Eyvah burada telefon çekmiyor mu telefonlar? Yöneticiyi ara çabuk çabuk çabuk. Yöneticiyi ara. Bir dakika dur, yöneticiyi arayacak babam. Oğlum hepsi senin yüzünden. Sen ne yaptın Poyraz ya? Ya ben biliyordum böyle olacağını en sonunda ya.
Telefon çekmiyor ki vallahi.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi çekmiyor.
Kaldık burada. Hadi.
Ne yapayım?
Elif ne yapacağız?
Tuşuna basalım bari.
Arama tuşu çalışıyor mu ki acaba?
Dur kızım dur dur ben bakacağım dur dur.
Dur dur sen bir ara bakalım bir daha.
Dur.
Birilerini ara bakalım.
Bir daha arayacağım dur.
Eyvah ışıklar söndü.
Basmayın.
Çocuklar. Elif biz burada kaldık şu an, farkındasın değil mi? Geldi galiba.
Aha. Geldi.
Geldi mi? Ne oluyor?
Vallahi geldi.
Ah geldi galiba geldi. Bir dakika.
Geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama hayır bu tuşlar çalışmıyor.
Eşhedü.
Bu yandı sadece.
Aha çıkıyor.
Ah, çıkıyor.
Hayır çıkmıyor. Dur bir dakika dur, çıkıyor.
Çıkıyor.
Hadi ama biz 2'ye gidecektik, 3'e gidiyor.
Nasıl?
Farkında mısın?
Bir dur aslında gidiyor mu?
Yanlış yere. Eyvah. Burada da kalmayalım mı?
Gitmiyor ki. Gitmiyor.
Gitmiyor. Haydi gitmiyor bu. Ben dedim size.
Ben korkmaya başladım ha.
Çalışmıyor.
Ya şimdi altı kat
Tuşlar. Dur
Bir
düşecek tövbe tövbe.
bassana bir.
dur ya, bir dur ya.
Bir bassana 2'ye. Hayır bozuk.
Baba titriyor asansör.
Yanıp sönüyor Elif. Yanıp sönüyor ışıklar. Galiba kaldık burada.
Ne yapacağız? Bir dur, bir dur, bir dur.
Eyvah eyvah.
Panik yapmayın.
Telefon da çekmiyor.
Panik yapmayın.
Elif.
Aç şu çantayı, aç şunu.
Elif çantanı tut bakalım Elif.
Aç.
Benim çantamda eşyalarım var. Ben keyfime bakarım.
Ben nefessiz kaldım ya, ben dayanamıyorum hadi.
Eyvah Elif.
Evet.
Elif.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Baban kalamıyor Elif.
Bana bak. Aha.
Işıklar da gitti tekrardan Elif.
Işıklar da gitti. Hadi hadi ne yapalım? Biz bir şey yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben kapıyı kıracağım.
Eşhedü en la ilahe.
Ben nefessiz dayanamam.
Elif baban dar yerde kalamıyor. Bir şeyler oldu babana, baksana Elif.
Ne?
Fenalık geldi.
Ne?
Çek elini, çek elini, çek elini, çek. Kıracağım ben bu kapıyı.
Bir dakika hayır hayır ne yapıyorsun? Sakın öyle bir şey yapma.
Ben nefessiz kaldım ha.
Bir dakika bir sakin olur musun? Bir dakika. Elif bile bak senden daha sakin şu anda. Poyraz korkuyor musun anneciğim? Hayır bak Poyraz'ın umurunda bile değil. Dondurmasını ne yaptı o?
Basma oğlum, basma.
Basma basma.
O dondurmasını ne yaptı? Sen bir sakin ol. Bak sen bir otur. Sen bir otur bir sakin ol. Hadi ver şunu bana.
Al şunu. Elif al şunu.
Ver Elif. Elif de şu an daraldı galiba.
Fenalık geldi lan.
Tamam bir sakin olur musunuz? Bir dakika zıplama oğlum. Oğlum zıplama, zaten asansörde kaldık.
Ha.
Sen bir otur. Elif bir dakika. Elif'in de gitti. Aa siz kendinize gelin ya, ne oluyor size ya? Korkacak bir şey yok. Telefonu ver bana. Ben hemen arayayım, itfaiye arayacağım. Ver. Telefonu ver. Ver ver ver. Elif sen iyi misin anneciğim?
İyiyim.
Heh, baksana babam biraz panik yaptı ya. Ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü.
Bir dakika dur dur sakin ol Poyraz, bir saniye dur.
Bas.
Baba gel gel sen otur şuraya.
Sen bir otur bir dakika, sen bir çömel bir dakika dur, sen iyi değilsin. Otur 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 bir dakika dur. Bir bakayım sana, iyi misin şu an? Ha, iyi misin? Ver şu poşeti de ver, açacağım kapıyı, tamam sen bir sakin ol ya.
Kapıyı aç, kapıyı, kapıyı, kapıyı aç.
Ay ne yapacağız gerçekten ya?
Elif. İtfaiye arıyoruz. Ver bakalım telefonu, ben bir daha deneyeceğim.
İtfaiye ne yapacak?
Çekiyor mu?
Yangın mı çıktı?
Hayır. Aa, Elif ne diyorsun? Sadece yangına mı gidiyor itfaiye?
Şunu şunu.
Ver şunu bir dakika ver. Ver bakalım 112'yi bir arayalım tekrardan Elif. Bir dakika dur, yardım isteyeceğiz. Sakin ol Elif. Babanı sakinleştirir misin? Elif ne kadar sakin. Hala da dondurma yiyor ama babanın gözleri gitmeye başladı. Elif Poyraz Ali de iyi.
Arasana şunu, arasana şunu.
Yok Poyraz da gayet iyi. Bir dakika dur.
Elim ayağım titremeye başladı ha.
Sakin ol ya, bir sakin ol ya. Elif daha sakin senden. Dur bak arıyorum şimdi, bekle. Tamam mı, bekle. Biraz sakin ol.
Ya anne.
Bir dakika, çekmiyor.
Sus.
Ya çekmiyor. Maalesef. Biraz daha bekleyeceğiz burada.
Ya niye arama tuşuna basmıyoruz?
Bir dakika dur.
Çek şunu.
Arama tuşuna bastık ya, görmedin mi? O da çalışmıyor. O da çalışmıyor.
Bu iş bende.
Ne yapacağız?
Tamam, çekilin, çekilin. Ben kıracağım şu kapıyı.
Kıramazsın. Ya boşluğa denk geldiysek?
Hayır.
Kıramazsın, hayır.
Anne.
Elif, asansör boşluğunda da olabiliriz. Baban kırarsa ya duvar varsa önümüzde? Nerede kaldığımızı bilmiyoruz ki şu anda, biz hangi kattayız?
Anne bak burada yazıyor.
Işıklar gitti, bayılacak babam, fenalık geçirdi Elif.
Anne ikinci kattayız.
Birinin bizi kurtarması lazım ya, bir şey yapmamız lazım anneciğim.
Ne yapacağız?
Elif baksana ne kadar da sakin.
Bir saat oldu ya, bir saat.
Elif senin telefonun yok mu? Bir de sen bak bakalım çantana.
Yani dur ben.
Telefonun buradaysa bayağı da geçti aradan ya.
Yere oturma. Yere oturma.
Çömel anneciğim, sadece sakın oturma yere, tamam mı? Hadi bakalım bir bak bakalım.
Baba tutar mısın?
Dur dur babası bir tut bakalım sen şu dondurmayı, biz bakalım. Elif'in çantasında ne var? Ses çıkaracak bir şey yok mu? Elif ne koydun çantana? Tut bakayım şu babanın iPhone'unu. Bakalım ne var Elif ya. Varsa yoksa böyle şeyler almışsın ya. Kızım bu ne? Şemsiye almış, bakar mısın ya? Ya bunlar ne işe yarayacak ki Elif?
Ben de yiyeyim, ben de yiyeyim.
Ya makyaj kutusunu da aldım.
Ben de yiyeyim.
Asansörde işimize yaramayacak şeyler almış. Bak <laughs> dondurma yiyor.
Ne anne asansörde kalacağım.
Hii, dondurmayı da yere attı, görüyor musun?
Aferin.
Poyraz çok sıkıldı. Poyraz da daraldı burada.
Ses çıkıyor ha.
Ses çıkıyor galiba, birileri geldi.
Ses çıkıyor.
Bir dakika, birileri gelmiş olabilir şu an. Aa galiba birileri geliyor gerçekten Elif. Aa, yaşasın, açıldı.
Aha açıldı.
Ses.
Ya, bir dakika açtılar. Elif açtılar. Gel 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 gel.
Gel gel gel.
Gel gel gel. Gel bakalım, gel gel gel. İyi misin? Ha şu an bak görüyor. Ne yapıyorsun? <laughs> Öyle yapma bir dakika.
Asansör boşluğunda değil.
Çıktık sonunda Elif. Sen bir sakin ol. Bir dakika Elif, gel gel.
Çok güzelmiş, çok güzelmiş, çok.
Çok güzelmiş diyor. Baksana asansörde kalmak. Sen iyi misin? Ha? Şu
Aha.
Anne de.
<laughs> ağzındaki dondurmayı çıkar. Aç kapıyı, aç aç, çocuklar bir içeri girsin ya. Elif, Elif. Babanın halini gördün mü Elif? Eyvah, ben bir daha var ya babanın asansörü falan bilmiyorum. Ben sana söyleyeyim. Poyraz, Poyraz'a bakayım ben. Hiç korkmadı oğlum. Aferin sana anneciğim bak.
Ben hiç korkmadım.
Görüyor musun? Hiç korkmadı. Asansör şu an aşağı iniyor. Ya Elif, yoksa biri bize kumpas mı kurdu he? Yoksa biri bizi bilerek mi kilitledi Elif? Ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır. Şimdi bizi kapının önüne atıyor. Attı kapının önüne bizi. Elif, aa telefonu bizde.
Şey çağırabiliriz. Kilitli çağır.
Zil çalışıyor mu? Bir dakika. Heh, çalışıyormuş. Aç aç aç. Aç kapıyı. Hadi aç da biz de geleceğiz ya.
Baba kilitli çağırabiliriz ha.
Aa çilingir çağırırız bak. Elif'in elinde telefon var. <laughs> Ya sen ne kadar da korktun böyle.
Nefesim kesildi be şurası ya.
Kapalı yerde kalmaktan. Elif gel bakalım.
Ben hiç korkmadım.
Anneciğim günler sonra geldik evimize. Elif görüyor musun? Özledin mi odanı? Hadi gel odana bakalım. Gel gel gel. Gel bakalım anneciğim. Işıklarını da yakalım Elif'in. Bir havalandıralım değil mi önce evimizi Elif? Bak nasıl bıraktıysak öyle duruyor. <laughs> Gördün mü aşkım ya? Hadi gel balkona da çıkalım. Poyraz Ali bak senin oyuncakların burada duruyor hala. Gel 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 aşkım
Ben Poyraz'ın ayakkabısını da çıkartmayın.
Aa yok artık.
Yok artık.
Hayır hemen çıkar ya.
Ya hanım bak bu.
Elif ya ayakkabıyla girmiş. Neyse ayakları çok kirli değildi zaten. Hiçbir yere gitmedik değil mi?
Evet, sadece asansörde.
Gel bakalım şöyle he. Asansörde büyük bir olay yaşadık ya. Elif gerçekten anneciğim ya. Poyraz ama Poyraz'ın umurunda bile olmadı. Kim korktu? Kim korktu asansörden?
Ben hiç korkmadım.
Aferin sana anneciğim.
Açılacağını biliyordum tabii ki de.
Dur bir dakika gel gel gel. Baba ne yapıyor? Sesi de çıkmıyor. Bayılmış olmasın mı? Koş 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 sesi de çıkmıyor. Aa nerede acaba? Elif ah dışarıda galiba.
Asansöre bir daha binmiş.
Asansöre bir tam binmiş.
<laughs>
Islak mendil var mı? Poyraz dondurma attı ya.
<laughs> Asansöre mi?
Hani ayıp millet şimdi diyecek ya şunu.
Tamam hadi sen onu temizle. Var var. Var var tamam. Sen bir kendine geldin mi? Önce onu söyle. İyi misin?
Ben yok, ben bir Adana yesem kendime gelirim.
Adana. <laughs> Elif yemek siparişi verecek, duyuyor musun?
Tamam sen Adana'ya git.
Adana <laughs> aynen aynen.
Ben bir Adana.
Elif camlarımızı açalım anneciğim. Haydi bakalım. Aç bakalım camları, bir evimiz hava alsın. 2 gün buradayız değil mi Elif? Yarın da buradayız, sonra evimize döneceğiz. Yalova'ya döneceğiz değil mi? Yarın burada biraz gezeriz belki ya Elif, Bayraktepe'ye gideriz olur mu? Aynen biraz gezeriz burada. Ondan sonra döneriz tekrar Yalova'ya. Poyraz ne yapıyormuş? Galiba odayı dağıtıyor. Ne yapıyor? Aa, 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 bak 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 bak. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ya rahat.
Poyraz. Elif bunları içeri atıyor. İçeride oynayacak galiba. Polisi de getirdi. He? Getir onları da.
Kanka polis.
Evet getir onları da. Hadi oturun bakalım. Burada güzel bir oyun kurun.
Anne kanka yazıyor burada.
Elif. Kanka mı yazıyor? <laughs>
Hatırlıyor musun babam bunu ne zaman getirdi?
Evet bayağı bayağı olmuştu.
2023.
Şemsiye. O ses ne?
Ya zaten
Ne oldu? Bir dakika bir ses geldi galiba. Ne oldu?
Bahçede gül buldum lan. Bu ne?
Aa çok güzel.
Bu ne alaka?
Aa çok güzel kokuyor.
Bu nerede geldi?
Bizim bahçeden koparmışlar bak.
Tamam da bizim balkonda işi var.
Ay çok. Aa bizim balkon düşmüş. Üst kattan düşmüş. Üst kattan düşmüş.
Ya demek ki bak Sadık para kıyamamış.
Neyse benim nasibim. Ay çok güzel kokuyor. <laughs>
Gitmiş oradakileri koparmış getirmiş hanımına vermiş.
Ya.
Baba.
<laughs> Arkadaşlar üst komşumuz da Sadık, ondan bahsediyor şu an Sadık abiniz.
Ha. Dur suya koyacağım dur.
Çok güzel kokuyor. Mis gibi. Ya tamam kokla sen de.
Al. Al. Al kızım.
Kokla.
Ya baba onu biz 2022'den
Al. Al.
Hepsini istiyor galiba. Kokla sadece kokla hadi bakalım.
Eyvah ya bu lahalı Hay.
Sakın hayır. Hayır başladı hemen yaramazlığa. Babası sen suya koyun. Çocuklar hadi bakalım odaya gidiyoruz. Elimizi yüzümüzü yıkayacağız önce banyoya. Yürü bakalım.
Adana yok.
Elif burada mısın? Odanın haline bak. Poyraz'la Elif burayı ne hale getirmişler ya. Bu ne böyle? Burada bir de oyun kurmuşlar. Aa ne kadar güzel yapmışlar buraya baksanıza ya. Neyse dur bakalım önce bir Elif'i bulayım. Yatağın üstü bile oyuncak dolu ya. Galiba.